Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Tabii ekranları başında bizleri izleyen sevgili DEM Parti gönüllüleri, her zamanki gibi dikkatlerini bizlere yöneltenler, hepinizi partimiz adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Takdir edersiniz ki bugün siyasi hayatımızın en önemli diyoruz. Gündemimiz de yine Türkiye siyasetinin en önemli gelişmelerinden biri olarak adlandırabileceğimiz barış ve demokratik toplum süreciyle birlikte P K K'nin kongresini topladıktan sonra açıkladığı kararlar. Ve biz de bu kararlarla başladık. Yani bugünkü Merkez Yürütme Kurulumuz taşıyor bizim için büyük bir önem taşıyor. Uzun süreli çatışmalı süreçte yaşamlarını yitiren tüm insanlarımızı derin bir hürmetle anarak başladık bugünkü Merkez Yürütme Kurulu toplantımıza. Ortak kederimizi yüreğimizde taşıdığımızı, tüm yitirdiklerimizin anısını hiçbir ayrım fark etmeksizin kutsal bir emanet olarak koruyarak ortak geleceğimizi inşa etme sözümüzü yineledik ve bugün ilk kez Merkez Yürütme Kurulumuz bu hatıralar için, bunları korumak, bunlara sadakat için saygı duruşuyla başladı sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin bir asırdır gündeminde yer alan ve son elli yılda derin toplumsal yaralar açan bir sorunun çözümünde yeni bir sayfanın açıldığına hep birlikte tanıklık ediyoruz. P K K kongre kararlarını açıkladı ve fesih kararını duyurdu. Aslında beklenen oldu çünkü ilk gün, yani yirmi yedi Şubat çağrısından hemen sonra P K K'li yöneticiler yaptıkları açıklamada bu çağrının gereklerini koşullar sağlandığı takdirde yerine getireceklerini basın aracılığıyla sizlerin de bizlerin de takibiyle duyurmuşlardı. Bu kararın tarihsel öneminin altını çiziyoruz bir daha. Henüz kongrenin toplandığının duyurulmasının dahi tarihsel bir önemde olduğunu ve bizim de bu ciddiyetle kararları beklediğimizi size birkaç gün önce açıklamıştık zaten. Bu sadece bir fesih kararı değil. Herkesi demokratik değişim ve dönüşüme davet eden yeni bir inşa süreci. Biz DEM Parti olarak bu kararın bu yüzden de çok önemli bir karar olduğunun altını çiziyoruz. Bir dönem kapanıyor, evet. Yeni ve umut dolu bir dönemin ise kapısı aralanıyor ve hepimiz için aralanıyor. Yalnızca yeni bir tarihe tanıklık etmiyoruz. Aynı zamanda yeni bir tarih yazımına da talibiz.
Alacağımız kararlar Merkez Yürütme Kurulumuzda, çizeceğimiz yol haritası yalnızca bu anı değil, ülkenin geleceğini de şekillendirecek bir ciddiyetle tartışılıyor. Bu değişim ve dönüşüm sürecindeki sorumluluğumuzun farkındayız. İlk günde söyledik, yineliyoruz. Hem bu sorumluluğun farkındayız, hem buna hazırız, hem de bunu pamuklara sarıp sarmalamamız gerektiğini defaatle buradan ifade ettik. Önümüzdeki dönemlerde yapacağımız tüm çalışmaların bir arada barışçı bir yaşam zeminini güçlendireceğine inanıyoruz. Bugün açıklanan kararların hepimize, özellikle de annelere, çocuklara, gençlere ve gelecek nesillere hayırlar getirmesini yürekten diliyoruz. Hayırlar getireceğine de inanıyoruz, uğur getireceğine inanıyoruz. Düşünün, bu gelişme yıllardır içimizi kanatan, her gün yüreğimizi burkan Kürt sorununa siyasetle çözüm kapısını ardına kadar açmış, açmış bulunuyor. Artık Kürt sorununun demokratik çözümünün önünde engel gibi gösterilen, engel gibi konan, her defasında bir gerekçe olarak masaya konulan, gerekçe olarak gösterilen her şey ortadan kalkmış görünüyor. Çünkü P K K bugün silahlara veda ettiğini duyurdu. Bu büyük fırsatı heba etmemeliyiz. Keşke dememeliyiz. İyi ki yaptık diyebilmeliyiz. İyi ki sımsıkı sarıl-, sarıldık. İyi ki bu tarihsel fırsata bu kadar çok tutunduk ve halkların yüzyılını birlikte inşa ettik diyebilmeliyiz. Bu erteleyebileceğimiz bir şey değil sevgili arkadaşlar. Bu omuzlarımızdaki ağır ve çok kutsal bir sorumluluk. O nedenle hepimiz buna itinayla yaklaşmalıyız. Bu tarihi gün halkların gözyaşlarıyla, acılarla dolu geçmişinden bir gelecek yaratı olarak görülmeli ve bu irade ve cesaret barışın, büyük bir barışı kurmanın iradesi. Burada önemli altını çizmek. Bıkmadan, usanmadan, komplolara, suikast girişimlerine yıllardır tutulduğu usanmadan onlarca yıldır yürüttüğü demokratik çözüm çabalarını O yüzden bunun koşulları, geçen dönemleri, akamete uğramış süreçleri, provokasyonları, ardındaki tarihsel background'ı hatırladığımızda bu arka planla birlikte bunu başarabilmiş olmak, bunu bugün ortaya çıkarabilmiş olmak herhangi bir karar olarak değerlendirilmemeli ve bu şekilde yaklaşılmalı. Şu saatlere kadar bu konuya dair gelen açıklamaları memnuniyetle karşıladığımızı da ifade etmek isteriz. Bu dakikalara kadar takip açıklamalar, ancak tabii önümüzdeki günleri ve bundan sonrasında birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Artık demokratik siyaset zemininde eşit yurttaşlığı, eşit sorumluluğuyla karşı karşıyayız. İşte o yüzden bundan sonrası iktidarından muhalefetine herkesi, hepimizi ilgilendiriyor diyoruz. Çünkü bu büyük bir sorumluluk, önemli bir sorumluluk. Tam elli iki yıllık acı dolu bir tarihin ardından atılan bu adım, halkların birlikte yaşam isteğinin, Kürt halkının barışçı çözüm özleminin ve eşit yurttaşlık talebinin çığlığıdır. Böyle değerlendirilmeli. Ve özgürlük temelinde yepyeni bir olanak olarak görüyoruz. Çok tarihsel imkanı kalıcı hale getirmek için buluşmaya, güçlerimizi birleştirmek, sözlerin konuştuğu bir dönemden bahsediyoruz. Hukukun bir demokratik cumhuriyeti ve tarihsel sorumluluğuyla karşı karşıyayız. Bunu epey zamandır söylüyoruz. Niye en önemli yılın en hayırlı çalışmasını yapma sorumluluğuyla karşı. Meclisin bu sorumluluğu layıkıyla üstlenmeli. Başta siyaset kurumu vicdan borcuyla karşı.
Toplumun tamamına, Türkiye'li tüm yurttaşlara bugün çağrı yapıyoruz. Hepimizin bu sürece katabilecekleri var. Eleştirilerimizle, önerilerimizle, yapıcı katkılarımızla bu süreçte hepimiz rol alabiliriz. Çünkü hep birlikte demokratik bir cumhuriyet inşa etmek istiyoruz. Niye herkes bu sürecin bir parçası olmalı? Çünkü tarihsel bir zorunlulukla da karşı karşıyayız. Böyle tarihsel fırsatlar her zaman karşı karşıya olabileceğimiz şans kapıları aralamayabilir. O yüzden sonuna kadar açılmış bu kapıdan içeri girip hepimiz ilmek ilmek yeni ve demokratik Türkiye'yi birlikte çalışarak ör- örmeliyiz. Sevgili Türkiye halkları, şimdi barışa ses verme zamanı diyoruz. Eşitliğe omuz verme zamanı, demokrasiye nefes olma zamanı. Biz DEM Parti olarak halklarla el ele demokratik çözüm sürecinin güvencesi olacağız. Bu tarihi çağrının yaşam bulması için var gücümüzle çalışacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın, kimse kuşku duymasın. Bu çağrıyı pek çok nedenle yüreklerimizde de taşıyoruz. Yitirdiklerimizin anısıyla başladığımızı ifade ettim. Bunu hiçbir zaman unutmadan, onların anısına layıkıyla bağlı kalarak eşit, özgür, demokratik bir toplum yaratmak için var gücümüzle çalışacağız, usanmayacağız, yılmayacağız ve bu süreci koruyacağız. Bu tarihi dönüm noktasına hep birlikte sahip çıkmamızın dönüp dolaşıp öneminin altını çizmemizin bir başka nedeni de şu. Barış artık bir düş değil. Barış artık yalnızca bir ihtimal değil. Barış artık yalnızca üzerine konuşabileceğimiz bir konu değil. Çok daha ötesine geçti. İstersek, yapabilirsek, güçlerimizi birleştirirsek, gerçekten sahip çıkarsak, gerçekten tarihsel bir dönüm noktası olduğu konusunda konsensüs sağlayabilirsek, bu toplumsal mutabakat her yere yayılabilirse, bu sese herkes sahip çıkabilirse o büyük toplumsal barışı gerçekleştirebiliriz işte. O yüzden bunun öneminin ısrarla altını çiziyoruz. Kaçınılmaz bir görev olduğu için. Demokrasi de artık bir umut değil, demokratikleşme de artık yalnızca üzerine konuşabileceğimiz bir konu değil. Bir zorunluluk olarak karşımızda hepimizin ihtiyacı. Çünkü hepimizin demokratik, barışçı bir soluk almaya ihtiyacı var. Üstelik burada yine hangi kimlikten olursak olalım aynı ihtiyacı paylaşıyoruz bugün.
Şimdi bu görev, zorunluluk ve varlık gerekçelerimizi siyasi ve hukuki adımlarla da güçlendirmek gerekiyor. Barış ve demokratik toplum hepimizin ihtiyacı ise seyirci kalmak yerine aktif bir pozisyon almayı tercih etmemiz gerekir. Toparlarken Merkez Yürütme Kurulumuz devam ediyor ve önümüzdeki dönem yapacaklarımıza ilişkin, yol haritamıza ilişkin yine ilerleyen günlerde sizlerle bunlar netleştikçe paylaşacağız biliyorsunuz. Ve son olarak şunu söylemek istiyoruz. Biz DEM Parti olarak herkesi ama herkesi aynı zamanda ezberlerini bozmaya da davet ediyoruz. Bu fırsatın ciddiyetine uygun bir şekilde pozisyon almaya davet ediyoruz. Bu süreç ne taviz ne teslimiyet, ne yenme ne yenilme sürecidir. Bu süreç barış ve demokratik toplumu inşa etme sürecidir. Bu süreç ne inkar ne ret, ne inkar ne isyan, ne ret ne imha olmasın diye sımsıkı tutunmamız gereken bir süreçtir. Telaşa mahal yok, ancak hıza ihtiyacımız var. Niye hıza ihtiyacımız var? Çünkü böylesi süreçler aynı zamanda kırılganlıklar taşır bağrında. Kırılgan olmaması için telaş yapmadan hızlı bir biçimde bunu hukukla güçlendirmemiz gerekiyor. Hukukla güçlendirebilmek için de çok çeşitli yerlerin ve toplumun görevlerini az önce hatırlattık. O yüzden bu süreci korumak zorundayız. Çok teşekkürler geldiğiniz için, ilginiz için, dikkatleriniz için. Ellerinizi görüyorum, sorularınızı tahmin ediyorum. Ancak soru almayacağım arkadaşlar. Nedenini söyleyeceğim, nedenini söyleyeceğim. Lütfen kusura bakmayınız. Biliyorum çokça soru var. Haklı sorular, daha çok tartışılacak konu var. Merak ettiğiniz başlıkların hepsini tahmin edebiliyoruz aşağı yukarı. Çünkü bunlar bizim de edersiniz ki bazı konulara için ilişkin bizim de detaylı bilgilerimiz yok. Yani soracağınız bazı soruların mesela kongrenin koşulları oluştu mu ki kongre toplandı gibi bir soru sormayı istiyor olabilirsiniz. Ben de bu sıralarda oturuyor olsam aynı soruyu yöneltmek isterdim bu kürsüde kim olursa olsun ona, çünkü biz de merak ediyoruz. Ama bu sorunun yanıtı bizde yok. Takdir edersiniz ki bu soruların yanıtları daha çok P K K ve Sayın Öcalan'ın verebileceği yanıtlar. Şimdi Sayın Öcalan tecrit koşullarında şöyle en azından şu anda kendisine sizler sorularınızı yöneltemiyorsunuz.
Doğrudan bir irtibat ve temas kurulamıyor. Bu koşulların değişmesi gerektiğini biz buradan çok sık ifade ettik. Özgür çalışma koşullarının oluşması gerektiğini ve e, bu sürece aktif bir biçimde katılması gerektiğini. Temennimiz önümüzdeki dönem bunun da gerçekleşmesi. Yine e, Kandil'le ilgili soracağınız soruların gerçekten bizde yanıtları yok. Biz kamuoyuna açıklanan, basın aracılığıyla açıklanan kararlar dışında herhangi bir detaya sahip değiliz. Bunun dışında da şu anda yol haritamıza ilişkin henüz şu ana kadar paylaştığım dışında sizlere açıklayabileceğim yeni bir şey yok. Ee, çok teşekkürler. Sağ olun geldiğiniz için, e, ilginiz ve dikkatiniz için. Yarın grup toplantımızda eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan da bugünkü M Y K toplantımızın ardından çıkanlar, e, yol haritamız ve e, yarına kadar yapılacak açıklamalar ve gelişmelerle ilgili de daha detaylı ve kapsamlı açıklamalar yapacaktır. Hem sizlere çok teşekkür ederiz hem de bizi ekranları başında izleyen sevgili DEM Parti gönüllüleri. Telaşa mahal yok ama aceleye ihtiyaç var dedik, hıza ihtiyaç var dedik. Bunun nedenlerini en iyi DEM Parti gönüllüleri bilir. Çünkü e, çok büyük bedeller ödendi, çok büyük acılar çekildi. İşte bu acılar, bu bedeller yeniden olmasın, yeniden ödenmesin. Ee, daha güzel günlerde birlikte demokratik bir Türkiye'de yaşayabilmek için, eşitlikçi bir kardeşlik hukuku için bu hıza ihtiyacımız var ve bu süreci korumaya ihtiyacımız var. Farklı tartışmalara da boğmak istemiyoruz bugün alınan bu kararı. Asıl konuşmamız gereken şey bu karar, bu kararın yarattığı tarihsel fırsat, yeni bir dönem, yeni bir sayfa ve aralanan bu sayfaya layıkıyla sahip çıkmak. Tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun arkadaşlar.